Sen bir gaziye nasıl davranacağını öğreneceksin artık, anladın mı? Sen terbiyesizsin. Sen terbiyesizsin. Sen bana mukavemette bulunamazsın, tamam mı?
Görüntü alamazsın
Ne alamam ya, sen gaziye. Sen gaziye vururken iyi. Bir dakika. Bir dakika, ben gaziyim, çekil.
Tamam, ben senden şikayetçiyim, gel.
Çekil.
Karakola gidiyoruz.
Çekil.
Karakola gidiyoruz.
Tamam, ben de senden şikayetçiyim. Çekil.
Şikayetçiyim.
Dokunma bana, çekil.
Buyurun.
Dokunma. Polis gelecek buraya.
Bir işlem olduğu zaman Arattırma bana bak.
Polis gelecek buraya, bir dakika. Bir dakika, sen gaziye hakaret edemezsin, vuramazsın. Dedim ben sana. Dedim, kamera kayıtları orada. Ben sana dedim, yaklaşma bana. Bana yaklaşma.
Karakola gidelim, gel.
Sen kime gerizekalı diyorsun ya? Sen kime gerizekalı diyorsun?
Ne istiyorsan
Sen kimsin gerizekalı diyorsun? Geç.
Sen dedin lan
Geç, ben gerizekalı falan demedim. Geç.
Arkadaşım karakola gidelim.
Geç. Uzaklaş. Uzaklaş, bana yaklaşma.
Ya gelir misin benimle?
Tamam geç, polis gelecek ya, sen kimsin?
Geliyor işte, geliyor.
Tamam gelsin.
Geliyor, yürü.
Tamam geç sen. Tamam sen geç. Ben sana diyorum ki engelli otoparkını göster bana diyorum. Gazi sen de açamam diyorsun. Gazi olman beni ilgilendirmez diyorsun. Sen bu kadarsın işte. Ben şu an treni kaçıracağım senin yüzünden. Anladın mı? Ben terör gazisiyim, polis gazisiyim. Sen terbiyesizsin. Anladın mı?
Özürlü dedi araba dedi.
Engelli arabası, gazi arabası dedim. Bana yer göster dedim. İstediğin yere park et, beni ilgilendirmez. Gazi olman beni ilgilendirmez dedim.
Sakin olur musun?
Devran bak, senlik sıkıntı yok. Polis gazisiyim ben.
Tam bekle, bir sakin ol. Ondan sonra geldi.
Terbiyesizlik yapıyor bana.
Görüntü alıyor.
Alacağım tabii ki de ya. Kendimi ispat edeceğim. Sen bana orada mukavemet yaptın. Sen bana niye dokunuyorsun? Sen bana niye dokunuyorsun orada? Sen bana niye dokunuyorsun?